Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar bugün ek sermaye olarak fide ekimi yapmıştım. Onları size göstereceğim. İlk önce bahçe gör-, görmüş olduğunuz gibi ufak bir sera yaptım bahçeye. Şu an içerisi inanılmaz sıcak yani. Şu telleri görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi köpük strafor kasalara ekim yaptım. Viyollere ektim. Evet, burada domatesler. Şu sıra komple böyle domates. Arka tarafta biber var. Biberler. Hemen bu üstte, üst rafta yine biberler var. Biberleri bildiğiniz gibi biberler biraz geç çıkıyor. Biraz biz de biraz geç kaldık. O yüzden. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi yine ekmiş olduğum straforlar. Burada da varlar. Görüyorsunuz burada domatesleri. Burada yarısına kadar domates, yarısına kadar biber. Evet. Burada yine domatesler var. Bayağı büyümüşler. Arkadaşlar bunlar yani mantıklı olarak düşünürsek bize çok güzel bir ek getirisi olabilir. Yani şu an kafadan bir hesap yapalım sizinle. Şurada misal yani şunun içinde dahi otuz tane kırk tane var. Geçen sene e, fidenin satışı üç liraydı. Hadi diyelim iki buçuk lira. Bu sene de olsun iki buçuk üç lira. Hadi o kadar elinizde kalmasın diyelim. Satın bir buçuk liradan. bir liradan satın yani. Şurada bir kabın içinde elli lira yatıyor. Şurada benim ekmiş olduğum tohum sayısı yani üç bin bir ektim. bin beş yüz bir ektim. Yani hemen hemen on bin adet tohum ektim. Bu on bin adet tohumdan yani iki bin tane de fire verelim. sekiz bin tanesi çıktı diyelim. sekiz bin tanesini bir liradan satsan sekiz bin lira para yapar bugün de. Yani deseniz ki bu tohumuna kaç para harcadınız? Bunun tohumuna ben harcamış olduğum para toplasan elli lira yok. Evet, şaka gibi değil mi? Toplasan elli lira yok. Yani elli liradan sekiz bin lira para. Evet, şimdi sulamasını yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir fısfısım var. Görmüş olduğunuz gibi suluyorum şu an.
Yani arkadaşlar kendinize ek olarak bir şeyler arıyorsanız böyle şeyler yapabilirsiniz. Sezonluk bunlar tabi, her zaman olmuyor. Mart ayında başlarsınız ekmeye. Mayıs'ta satarsınız. İnşallah biz bunları Mayıs'ta satmayı hedefliyoruz. Bir aksilik çıkmazsa bundan da kazandığım parayı ne kadar kazandım diye size bilgisini veririm. Evet arkadaşlar, sulamaya devam ediyoruz aynı şekilde. Evet arkadaşlar, böyle bir kısa videom oldu. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.